Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. LGS'de nokta atışı soru çıkan konulardan birisi olan anlatım bozukluğunda geldik öge eksikliklerine arkadaşlar. Mutlaka bu konuları iyi bir şekilde öğrenmenizi rica ediyorum. Çünkü sınavda soru geliyor arkadaşlar. Kullanacağımız kaynak Benim Hocam yayınlarından çıkan 8. Sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır. Siz de bu kitap ve benim anlatımlarımı beraber takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Arkadaşlar anlatım bozukluğunun ikinci başlığı olan öge eksiklikleriyle devam ediyoruz. Bakın cümlenin ögeleri konusunu mutlaka bir tekrar edin. Gözden geçirin. Hep karşınıza çıkacak dedik o konuyu anlatırken de. Mutlaka arkadaşlar oynatma listesinde cümlenin ögelerini tekrar edin. Çünkü burada da yine işinize yarayacak. Yani bazen anlatım bozukluğu sorusu çıkar. İçerisinde öge eksikliğini sorar. Bazen cümlenin ögeleri olarak çıkar ama mutlaka çıkar arkadaşlar. Evet, konumuza başlıyoruz. Öge eksiklikleri. Genellikle birden çok yüklemi ve bağlacı olan cümlelerde öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozuklukları olabilmektedir. Öge eksiklikleri ile ilgili anlatım bozuklukları şu şekildedir. Özne eksikliğiyle başlıyoruz arkadaşlar. Genellikle bir cümlede birden fazla yüklem varsa, bu yüklemlerin her birine uygun özne bulunmuyorsa bu durum özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar. Örnek, Ertuğrul abiyi çok severim, benim için vazgeçilmezdir demiş. Burada çok severim, tamam, bunun için özne Ertuğrul abi ama vazgeçilmezdir. Bunun öznesi nerede? Yok. Ertuğrul abiyi çok severim, Ertuğrul abi benim için vazgeçilmezdir şeklinde olmalıydı doğrusunda. Herkes yalnızca konuşuyor ama iş yapmıyor. Konuşuyor, yüklem. Kim? Herkes. Bunun var. İş yapmıyor, yapmıyor yüklem. Kim iş yapmıyor? Yok. Herkes iş, hiç kimse iş yapmıyor olmalıydı değil mi? Herkes yalnızca konuşuyor ama hiç kimse iş yapmıyor şeklinde onun da öznesinin olması gerekiyordu. Geldik nesne eksikliği. Genellikle bir cümlede birden fazla yüklem varsa ve bu yüklemlerin her birine uygun bir nesne bulunmuyorsa bu durum nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar. Arabanın bakımı birazdan bitecek, sonra da alacağım. Bak, arabanın bakımı birazdan bitecek. Bitecek yüklem değil mi? Bitecek olan ne? Arabanın bakımı. Bunun nesnesi var.
Sonra da alacağım. Alacağım yüklem. Neyi alacağım? Yok. Arabayı değil mi? Burada arabayı alacağım şeklinde nesnemizin olması gerekiyordu arkadaşlar. Sokak hayvanlarına yardım eder ve severdi. Burada yanlış arkadaşlar. Sokak hayvanlarına yardım eder ve sokak hayvanlarını severdi olmalıydı. Burada yine arkadaşlar nesne eksikliğini görüyoruz. 3. Yer tamlayıcısı eksikliği. Bakın yine aynı mantıkla ilerliyoruz. Genellikle bir cümlede birden fazla yüklem varsa ve bu yüklemlerin her birine uygun bir yer tamlayıcısı bulunmuyorsa bu durum yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar. Müşterinin dükkana girmesi ile çıkması bir oldu. Burada eksik olan ne arkadaşlar? Müşterinin dükkana girmesi ile dükkandan çıkması bir oldu diyor. Yani burada yer tamlayıcısı eksikliği var. Köye her tatilde gideriz, dönmek istemeyiz. Burada da köye her tatilde gideriz, köyden dönmek istemeyiz. Ne oldu arkadaşlar burada da yer tamlayıcısı eksikliğini görüyoruz. Zarf tamlayıcısı eksikliği arkadaşlar bir diğeri. Genellikle bir cümlede birden fazla yüklem varsa, bakın dikkat edin hep aynı cümleyle başlıyoruz değil mi? Ve bu yüklemlerin her birine uygun bir zarf tamlayıcısı bulunmuyorsa bu durum zarf tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar. Bakalım. Ortaokul arkadaşlarını aradı ve plan yaptı. Ortaokul arkadaşlarını aradı ve onlarla plan yaptı. Kim ile? Onlarla. Ne oldu? Burada bir zarf tamlayıcısı eksikliği oldu. Seni tekrar aramızda görmek ve yeni projeler üretmek isteriz. Seni tekrar aramızda görmek ve seninle yeni projeler üretmek isteriz. Kim ile? Seninle. Yine burada zarf tamlayıcısı eksikliğini görüyoruz. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerde öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu varsa tik, yoksa çarpı işareti koyunuz demiş. Ünlü futbolcu taraftarı selamladı, imzalı formasını hediye etti. Bak şimdi burada selamladı. Kim selamladı? Ünlü futbolcu. İmzalı formasını hediye etti. Kime hediye etti? Onlara değil mi? Yani taraftarlara. Burada bir eksiklik var arkadaşlar. Gitti. Gün 24 saattir ve bütün insanlara eşit olarak dağıtılmıştır. Burada herhangi bir bozukluk yok arkadaşlar. Ispanak faydalı bir sebzedir ancak sanıldığı kadar demir bulunmaz. Nerede bulunmaz? Ispanakta. Burada ne oldu arkadaşlar? Ancak ıspanakta sanıldığı kadar demir bulunmaz olmalıydı. Burada bir eksiklik var arkadaşlar. Geldik. Her gün konu tekrarı yapmalı. Molalarında telefon, bilgisayardan uzak durmalısın. Burada da herhangi bir bozukluk yok canlar.
Yani herhangi bir öge eksikliği söz konusu değil. Otobüste kimse ayağa kalkmıyor, emniyet kemerini takıyordu. Bak burada ayağa kalkmıyor. Ayağa kalkmayan kim? Kimse. Değil mi? Emniyet kemerini takıyordu. Kim? Yok. O zaman herkes. Burada da ne oldu? Bir özne eksikliği var arkadaşlar. Herkes emniyet kemerini takıyordu olmalıydı. Burada bir öge eksikliği var. Bu tehlikeli hastalık ölüme hatta körlüğe sebep olabiliyor derken burada herhangi bir öge eksikliğinden kaynaklı bir bozukluk yok arkadaşlar. Devam ediyoruz diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde geçen anlatım bozukluklarının hangi öge eksikliğinden kaynaklandığını belirleyerek uygun alanı işaretleyiniz demiş. Bakalım. Zavallı adamın derdi büyük, çare bulunmaz diyor. Şimdi arkadaşlar zavallı adamın derdi büyük, çare bulunmaz. Neye çare bulunmaz? Derdine. Burada arkadaşlar ne eksik? Yer tamlayıcısı. Derdine. Neye? Derdine çare bulunmaz. Yer tamlayıcısı eksik olmuş. Havuza girmek ve kirletmek yasaktır demiş. Havuza girmek ve havuzu kirletmek yasaktır. Neyi kirletmek? Havuzu, nesne eksikliği oldu arkadaşlar burada. Tamam mı? Annesini her gün mutlaka arar, sohbet ederdi. Annesiyle sohbet ederdi. Onunla sohbet ederdi diyebiliriz. Burada da arkadaşlar tabii ki bir zarf tamlayıcısı kim ile sorusunu cevap verdiği için burada annesi ile, annesiyle diyebiliriz arkadaşlar. Annesiyle sohbet ederdi. Kiminle? Annesiyle. Kim ile? Tamam mı? Burada ne oldu? Zarf tamlayıcısı eksiği oldu. Herkes sahnedeki yerini alsın ve hata yapmasın. Burada kim hata yapmasın? Hiç kimse hata yapmasın. Değil mi? Yani özne eksikliği arkadaşlar. Özne eksikliği var burada. Öğrenciler saat 11'den sonra ne içeri ne dışarı çıksın. İçeri nasıl çıkacak değil mi? Ne içeri girsin ne dışarı çıksın olmalıydı. Yani burada bir yüklem eksik arkadaşlar. Ne içeri girsin ne dışarı çıksın şeklinde olmalıydı. Geldik. Çocukları hiçbir zaman kırmaz, çok değer verirdi. Kime? Onlara, yani çocuklara. Çocuklara. Neye sorusu bize? Yer tamlayıcısını bulduruyordu. Demek ki burada yer tamlayıcısı eksik olmuş canlar. Devam ediyoruz. Galatasaray Lisesi'nden mezun oldu. Her yıl ziyaret ediyor.
Nereyi? Galatasaray Lisesi'ni. Burada da arkadaşlar Galatasaray Lisesi'ni eksik olmuş. Yani o zaman neyi, kimi ve nereyi bize nesneyi bulduruyordu arkadaşlar. Geldik. Hayvanları sevip korumalı. Kışın bir kap yemek vermeliyiz. Kime? Hayvanlara. Hayvanlara. Burada hayvanlara eksik olmuş arkadaşlar. Hayvanlara. Kime? Sorusu bize neyi bulduruyordu? Yer tamlayıcısını bulduruyordu. O zaman yer tamlayıcısı burada eksik olmuş. Şöyle biraz ekranı yukarı kaydıralım. Senin yalanlarına dün de bugün de inanmıyorum. Senin yalanlarına dün de inanmadım. İnanmadım. Bugün de inanmıyorum olmalıydı. Yani yüklemimiz eksik olmuş canlar burada. Yüklemimiz eksik olmuş. Yanlış yer işaretledim. <laughs> Üstteki işaretleyecektim. Evet. Geçen yıl kardeşimle Muğla'ya gittik. Çok beğendik. Nereyi? Muğla'yı. Muğla'yı çok beğendik. Nereyi? Muğla'yı, yani nesne eksikliği söz konusu canlar. Yaralının durumu kötüleşiyor. Yatağından kalkamıyordu. Kim yatağından kalkamıyordu? Yaralı yatağından kalkamıyordu. Kim sorusunun cevabı olduğu için özne eksikliği oldu canlar. Konumuzu bu şekilde tamamladık. Geliyoruz hemen ödevimize arkadaşlar. İkinci fasikülümüzde konu testim 18, öge eksikliği ile ilgili bir test. Bu testimizi de çözüp güzelce konumuzu öğrenmiş olacağız canlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. LGS'de artı bir net daha almak için lütfen bu konuyu dikkatli bir şekilde öğrenin. Görüşmek üzere.